Evet sevgili dostlarım, bir kez daha sizlerin karşısındayız. Bu yangın bitmiyor. Birbiri ardına Galatasaray camiasından, taraftarından, herkesten e, açıklamalar geliyor. Yarası olan gocunur elbette ki. Gelin sizlere Haluk Yürekli'nin bir açıklamasında bir cevap, bir açıklamasını size söyleyeyim. Sonra ben kendi cevabımı söyleyeceğim arkadaşlar size. Haluk Yürekli'nin açıklaması. Bu e, bu işin rengi e, bu işin rengi olmaması lazım. Şimdi şöyle oluyor ya mesela diyor. Galatasaray'dan iki tane oyuncu çıkıyor, Beşiktaş'tan iki tane oyuncu çıkıyor. Aa biz temiz, aa biz temiziz. Onlar kirli. Her kulübe her kulübe e, e, değmiş bir oyuncu bulursun. Son beş yılda bu işte yani hiç kimse birbirinden daha temiz ya da kirli değil. Bu bizim rekabetten çıkartmamız lazım. Bizim bu sosyal medya algılarına malzeme yapmamamız lazım. Biz eğer Türk futbolunda bir temizlik, bir temizlik, bir temizlik ve, ve arınmasının ve arınmanın peşindeysek hep beraber böyle destek oluyor olmamız lazım. Şimdi burada herkes hemfikir değil mi? Bakın Haluk Yürekli'nin açıklaması. Şimdi ben bir kendisine bir cevap vermek istiyorum burada. Bu yayını çok uzun, uzun tutmayacağım. Kısa öz ve net kapatacağım. Çünkü iki üç gündür e, bayağı bir e, yoruldum bu yayınlarda arkadaşlar. Kısa, öz ve net gideceğim. <clears throat> Şimdi soruyorum. Haluk Yürekli'ye şimdi soruyorum. Bir, e, bir ay önce, bir veya işte iki ay önce olması lazım. Neredeydin o zaman Haluk Yürekli? Acun Ilıcalı maçları e, tek kameradan vermek zorunda kaldığında neredeydin? <clears throat> Neredeydin Haluk Yürekli? Soruyorum ya. Bu adam bu maçları tek maç üzerinden vermekte zorunda kaldığında sen neredeydin? Ben bunu çok merak ediyorum kendisine e, sorarak arkadaşlar. Neyse devam edelim. Saadettin Saran ve Acun Ilıcalı bahis, e, bahisten dolayı yargılanıyor derken sen neredeydin mesela? Sen kendin demedin mi Acun Ilıcalı'yı ve Saadettin Saran bahisten yargılanıyor diye? Bas bas bağırmadın mı kanalında, çıktığın televizyon programlarında, kanallarda sen söylemedin bunu. Neredeydin? Bugün, bugün Eren Elmalı yerine X bir Fenerbahçeli oyuncu olsaydı böyle der miydin? Hepimiz bunun farkındayız ki bu şekilde konuşmayacağını, Ali Naci Küçük gibi, Haluk Yüreklilerin gibi bir Fenerbahçeli oyuncu çıksaydı bu işi çok farklı yere bağlayacaklarını hepimiz çok iyi biliyoruz. Hiç kolpalık yapmasın şimdi kimse. Mesela örnek veriyorum ya, Kerem Aktürkoğlu olsa bu şekilde e, bu şekilde Kerem Aktürkoğlu çıksaydı e, sen bu şekilde e, doğru e, doğru konuşur muydun?
Ben bu kanalı sizler ve sizin gibiler için kurdum. Eğlencem olsun diye. Sizlere gereken cevabı verebilmek, verebilmek için. Haluk Yürekli ve Galatasaray camiası büyük sıçtınız. Bakın Galatasaray camiası ve Haluk Yürekli gibi, gibi Galatasaray yorumcuları söylüyor, söylüyorum. Büyük sıçtınız. Bunu bence kabul edin Haluk Yürekli. Sen ve senin camian bunu bence bir kabul edin. Sen Fenerbahçe otobüsü kurşunlandığında yaptığın açıklamalara bir dön bir bak bakayım bir. Otobüs kurşunlandığındaki yapmış olduğun bir açıklamaya bir bak. O dönemki yapmış olduğun açıklamalarına bir dön bir bak. Ondan sonra işte e, işte kulüplere bağlamayalım etmeyelim ayağını, ondan sonra bakarsın bana. üç Temmuz'da Fenerbahçe'ye neler neler söylediğini, neler yaptığını ben çok iyi biliyorum. Dönsen oralara bir bak. Biraz o geçmişe bir dön bir bak. Bir ay önce Kerem'e ne, Kerem'e neler neler dedin sen. Sen önce bir buna bak sen istersen. Geçen haftaya çok da uzağa gitmeyelim hadi. Kerem'e, Kerem'e neler söyledin ya geçen hafta programda. Saadettin Saran'a hesap kesiyorsun. Acun Ilıcalı'ya kesiyorsun. üç Temmuz'da Fenerbahçe camiasına e, hesabı kesiyorsun. Ama işine gelmediği zaman yumuşama şimdi olmaz. Fenerbahçe Trabzonspor'la maç oynanırken polis yokken neden konuşmadın? Polis niye yoktu diye niye söylemedin mesela? Orada hesap kesmedin. Sen hiçbir zaman Fenerbahçe'ye karşı yumuşamadın ki. Bir kere bile e, e, sen geri adım atmadın ki Haluk Yürekli. Bir kere bile geri adım atmadın sen Fenerbahçe'ye karşı. Şimdi ben ve benim gibi düşünen Fenerbahçe camiası ve taraftarı neden geri adım atsın? Siz üç Temmuz'da bizim üstümüzden geçtiniz silindir gibi. Daha hiçbir şey ortada yokken, fol yok, yumurta yokken. Keza biz hala da Türkiye Cumhuriyetimizde, Türkiye'de e, bizim haklı olduğumuzun o olayın şike değil de kumpas olduğu e, ortaya çıkmasına rağmen hala da bizim üstümüzden geçmeye devam eden karakter şeref yoksunu insanlar var. O zaman neredeydiniz siz? Soruyorum ya. Haluk'a, e, Haluk Yürekli'ye birisi soru soruyor. Bugün mü, dünkü programında mı ne? Tam orayı hatırlamıyorum ama Türk futbolu diyor ki birisi soru soruyor. Türk futbolu diyor e, e, nasıl diyor? E, Haluk diyor işte e, Türk futbolu diyor nasıl e, temizlenir? Nasıl temizlenir diye Haluk Yürekli'ye birisi soruyor. Haluk Yürekli diyor ki cevap olarak da Baltazar selamünaleyküm demiş. Aleykümselam dostum, hoş geldin. Haluk Yürekli de cevap olarak diyor ki diyor ki bazı yorumcular diyor televizyona çıkarmamak lazım diyor. İşte onlardan biri de sensin. Karakter yoksunu olan Haluk Yürekli. Arkadaşlar net bir şekilde cevabımı verdim. Eğer bu videoyu şey, şu an girenler varsa orayı tekrar izleyebilir. Bir olay daha var. Bu bahis olayı gündeme geldiğinde daha hangi futbolcunun hangi takımda neyin ne olduğu ortaya çıkmamışken ilk gündeme geldiği gün Haluk Yürekli'nin programında söylediği bir kelime var bakın. Şöyle bir iki üç satırlık bir cümlesi var Haluk Yürekli'nin. Şimdi söylüyorum size onu. Diyor ki Haluk Yürekli, bakın yine bu bahis olayında Fenerbahçe çıkacak diye düşünerek yapmış olduğu bir yorum var. Bakın ne demiş Haluk Yürekli, eğer Eğer e, eğer bu bahis skandalında e, şike sezonuna benzer dürüst ve ciddi bir girişim yapılırsa Fenerbahçe kapanır demiş. Şimdi soruyorum Haluk Yürekli, Galatasaray'da kapanır mı? Bahis'te Fenerbahçeli futbolcular çıkmadı. O dön, şimdi daha bahis olayı patladığında Fenerbahçe kapanır diyorsun ve hala da Fenerbahçe'ye şikeci diyorsun. Hala da bir şeref yoksunun namussuzluk yapıyorsun. Şimdi soruyorum, Galatasaray'da kapanır mı bu şike bahis olayından sonra soruyorum. Fenerbahçe söz konusu olunca kapanır diyorsun ya. Hadi söylesene ne oldu? Fenerbahçe çıkmadı şimdi. Hadi konuşsana. Hadi buna da cevap ver ya. Kapanır demiş Baltazar. Ee, Fenerbahçe olduğumun var ya sevgili dostum Baltazar. Çok güzel konuşmasını biliyorlar. Şimdi Dursun Özbek ve Nihat Kahveci'den bir açıklama var. Ben şimdi Nihat abiyi çok severim. Futbolculuk zamanında da söylerim. Demiş ki bir açıklama yapmış. Birileri buradan hemen karşılık e, kar, e, karışıklık çıkartmak istiyor. Galatasaray futbolcusu, Beşiktaş futbolcusu, şuranın futbolcusu şeklinde camialara camialara kimse yıkmasın. Bu iş bireysel bir iş, bir iş camiaları e, camiaları leke, e, lekeleyecek şekilde kimse yorumlamasın demiş. Şimdi ben bu yorumuna çok fazla yorum yapmıyorum. Nihat Kahveci gerçekten de dürüst bir şekilde, adil bir şekilde programlarında bütün fut takımlar olsun, hangi takım olursa olsun adil bir yorum yap, yapıyor kendisi. O yüzden çok bir şey demiyorum. Bu açıklamış olduğu yorumun cevabını size bırakıyorum. Şimdi Kaypak Dursun Özbek'e gelelim. Bu Zıp Zıp Okan'ın e, başkanı olan Dursun Özbek'in açıklamasına bak şimdi bak. Eğer ki bakın yemin ederim ama ispatlayamam ama sizler de benimle aynı fikirde olduğunuza eminim. Bir tane Fenerbahçeli futbolcu çıksaydı Fenerbahçe'ye şu ana kadar var ya U E F A'ya, F I F A'ya, kasa, ne bileyim işte Amerika'ya, NATO'ya kadar bütün e, bir, bir sürü yazı yazılmıştı, mail atılmıştı. Dünyanın şeylerini yazmışlardı oraya şimdiye kadar. Şimdi söz konusu kendileri olunca herkes yumuşatma derdinde olayı. Daha Uğur Karakullukçu'ya geleceğim de onun programını yarına bırakıyorum. Bugün biraz yorgunluğum da var. Üst üste yapıyorum. Bir de rahatsızım iki üç gündür. Çok olaya girmeyeceğim. Bu gece saat on birde yapacağım yayını da erteliyorum arkadaşlar. Yarına bırakacağım o yayını da, bilginiz olsun. Dursun Özbek diyor ki bahis oynayan futbolcuların futbol, e, futbol, futbol e, ailesi içinde cezalandırılmaması gerekir. Ama seneler önce bahis oynamış bir futbolcunun bir mafya pardon e, e, seneler önce bahis oynamış bir futbolcunun bir hafta evvel oynayanla aynı kefeye konulmaması lazım diyor. Şimdi soruyorum ya, Aile maile bir şeyler ötüyor değil mi burada şimdi Dursun Özbek? Futbol ailesinin içinde cezalandırılmaması lazım diyor. Bizler neden cezalandırıldık? Biz Fenerbahçe taraftarlarının, futbolcularının, yöneticilerinin, başkanlarının, hepimizin annesi, babası, kardeşi, çoluğu çocuğu yok muydu o dönem? Bizim üstümüzden silindir gibi geçilirken neden dürüst bir şekilde bu yorumları o dönem yapmadınız? Soruyorum şimdi size Dursun Özbek. Zıp zıp Okan'ın başkanı olan Kaypak Dursun Özbek. Ha, şeref yoksunları. Şimdi soruyorum, bizlerin annesi, babası, karısı vesairesi, ailesi yok muydu? Bizim üstümüzden silindir gibi geçerken iyiydiniz ya. O zaman niye? O zaman neden kişileri ve kurumları neden o zaman e, e, ayırmadınız? Ben Fenerbahçe zaten şike yapmadı. Orayı hepimiz biliyoruz da Fenerbahçeler olarak. Şimdi Dursun Özbek'in yapmış olduğu yorum üzerinden gidiyor. Yok muydu Fenerbahçelilerin ailesi, çoluğu, çocuğu, eşi, dostu da bizim üstümüzden silindir gibi geçerken, örnek veriyorum. O dönem işte Türkiye'nin nüfusu farz edelim ki işte altmış milyondu. Hadi o, e, o, e, o dönemde de iki bin on birde de Fenerbahçe'nin yirmi milyon e, şeyi olsun. E, yirmi milyon da taraftarı olsun. Geri kalan Türkiye'deki kırk milyon, kırk milyon vatandaş yedisinden yetmişine Fenerbahçe'nin üstüne çullanırken, üstüne çökerken televizyonlarda, YouTube kanallarında her yerde bizim üstümüze gelirken bizim anamız, babamız, çoluğumuz, çocuğumuz, bizlerin e, ailesi yok muydu? Futbolcuların e, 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 ailesi, e, ailesi yok muydu? Akrabası, çoluğu, çocuğu yok muydu bu insanların? O zaman niye bunu yapmadınız? Koştur koştur bizi U E F A'ya şikayet edip sizin yöneticileriniz e, şike davasında U E F A'dan gelen yetkililerle e, otel, kendi otelinde e, e, ağırladılar, yediler, içtiler, dansözüne kadar her şeyini getirdiler de. Ondan sonra da e, Fenerbahçe'yi U E F A'da şikeci diye te, e, şey yaptınız bizi, yaptırdınız bizi. Ondan sonra o U E F A'da e, U E F A temsilcileriyle görüşme yapan o adamlar bir ay, bir buçuk ay sonra Galatasaray yöneticisi olarak görev almadı mı? Soruyorum şimdi size. Baltazar demiş ki herkes eskiden oy, oynadım diyor. Bunu bunu unutturacaklar bence demiş. Vallahi ben ben unutmam kardeşim Baltazar. Ben unutmam da unutturmam da, bak bundan emin olabilirsin. Ben bunu unutturmam. Ben bunu konuşurum. Ben bunu her an, her dakika, her yıl konuşurum. İsteyen istediğini yapsın. Ben bunu unutturmam sevgili dostum. Sana onu söyleyeyim. Ha, kimse şimdi kalp, kalpazanlık, kolpalık, gevşeklik e, yapmayacaklar şimdi. <clears throat> Neyse arkadaşlar, yayını çok uzatmayacağımı dile getirmiştim. E, yavaş yavaş programı kapatalım. Kısa ve öz olsun ki izleyenler de net bir şekilde anlasın diye kısa öz bir şekilde bu yayını yaptım. Yarın da Uğur, Uğur Karakullukçu'ya da güzel bir cevap vereceğim sevgili dostlarım. Buradan bundan emin olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.